Yepyeni bir video herkese selamlar sevgiler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Sefalar getirdiniz. Bugün Karrie ile birlikteyiz. Dedim bir Karrie oynayayım.
Smash them!
Karşımızda Popol Kupa var. Bakalım neler yapacağız.
All troops deployed.
Arkadaşlar bundan önceki videolarda benim mikrofon ayarım bozulmuş. Çok fazla klavye sesi ve çok fazla ses patlaması olduğunu hissettim. Bilgisayarda birkaç değişiklik yapmıştım. Orada ses ayarlarım gitmiş benim. Bir Allah'ın kulu da yazmamış ki abi ses patlıyor ya da kardeşim sesin çok fazla geliyor diye. Ayıp lan size. İnsan hiç dikkat etmez mi arkadaşlar? Hadi ben etmiyorum, siz de mi etmiyorsunuz? <laughs> Neyse o sorunu hallettik, bir şekilde çözdük diyelim artık.
Faster and faster.
Şimdi ben şunu indireyim aşağıya. Bunun kurdu var. Kurduna birazcık hasar vuralım şunun. Zaman geçirelim.
One strike, one skill.
Şunun kurdu 50 gold abi.
First blood.
Yani mis gibi 50 gold var orada. Link burada. Link buraya girmiş de şey de orada.
Enemy missing.
Ne diyorum, yakından bir yerden sesi geliyor bu çakalın. Nerede?
Speed, precision, and strength.
Bir kere şu kurdu kesmekte bayağı iyi, etkili ya. O yüzden güzel oluyor.
Keep up the rhythm. Ally has been slain.
Güzel de aldık ama
Attack! Yeah.
güzel, onu herhalde bir base'e gönderir miyiz?
To be.
Gönderemeyiz. Benim güzel bir doğa rüzgarına ihtiyacım var.
Speed, precision, and strength. Wait.
Tamam, buradan bence çıkalım. Fazla artist yapmayalım. Selena belki tutturursa. Aha, tutturdu.
Okay.
Çok iyisin Selena. Kardeşim bak çok iyisin, iyi.
You have slain an enemy.
Sevdim seni. Şu bitmeyenden sonra hemen bir doğa rüzgarı ile pekiştirmem lazım.
Keep up the rhythm.
Şuradan da böyle bir 200 gold alabilirsem güzel olacak benim için. Bakalım 200 gold aldık. Tamam, güzel. Belki daha da geçiyoruz bile. Oo, güzel kalkanı kırdık. Bu kalkanı kırmak güzel oldu. Bu da mı 4 olmuş?
Faster and faster.
Bu da 4 olmuş.
An ally has slain the turtle.
Hop.
Ult is ready.
Şöyle şunu bir keselim abi. Berbat oynadı çünkü.
Enemy missing.
Güzel. İlk gengi savuşturduk.
One strike, one skill.
Ardına bir doğa rüzgarı aldığımızda daha iyi olacaktır. Safımı kullandığım için
Killing spree.
fazla artistik yapmıyorum.
An enemy has been slain.
Güzel ha. 6 kill ile başladı bizim takım.
Selena dikkat derken
To be or not to be.
Ult is not ready.
ölme sakın. Güzel kaçtı. Aha geldi bizim araba, devam.
Keep up the rhythm.
Çok iyisin kanki. Takım gibi takım be. Araba topuk. Şey topuk pardon. Lolita topuk gidiyor.
Speed, precision, and strength.
O link gelirse bir daha düşürürüm. Şimdi ben öncelik doğa rüzgarı yapacağım. Doğa rüzgarı yapsam çok çok daha iyi olabilir.
Killing spree!
Faster and faster.
At artık lan o base'i.
Team destroyed a turret.
Vale geliyor bana doğru.
Attack the Lord. Launch attack!
One strike, one skill.
Battle spell is ready.
To be or not to be.
Hadi be. İstediğimi yapamadım.
Wait.
Hiç istediğimi yapamadım. Safı da kullandım ama istediğim şey olmadı orada.
Keep up the rhythm.
Çok geri oynadı çünkü saldırmadı üzerimize doğru.
Mega kill!
Ah, asist alamadım. Helal olsun sana araba. Oynuyorsun bu lanet oyunu.
To be or not to be.
Asist alsam çok iyi olabilirdi de asist çekemedim.
Destroyed a turret. Attack the turtle.
Speed, precision, and strength.
Not ready.
Abi linki gördünüz.
Faster and faster.
Tamam.
An ally has slain the turtle.
Çok iyi çarptın.
Strike, one skill.
Helal. Lan nasıl asist alamıyorum oğlum? Vurmadım mı ben o adama ya?
Oh.
Allah Allah. Abi hiç asist çıkmıyor ya.
Keep up the rhythm.
Şaka mı bu?
Launch attack!
Nasıl asist alamam ya? İlginç. O kadar da güzel hasarlar vuruyoruz halbuki. Dokanamıyoruz demek ki arkadaşlar.
Strike, one skill.
O Popoli orada öldü. Güzel.
Mega kill! Shut down!
Faster and faster.
Killing spree!
Adam neye uğradığını şaşırdı. Öyle bir hasar vurdum ki adamı neye uğradığını şaşırdı.
To be or not to be.
Güzel, mavisini çaldık bunun. Leopar gibi atlıyor maşallah. <laughs> Onu var ya, onu.
Speed, and strength.
Link var ya, bir 5 gün kendine gelemez arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Adama çok ani bir hasar çıkarttım ya. O bile beklemiyordu bence bunu.
To be or not to be.
You destroyed a turret!
An ally has been slain.
Normalde Clint kasıyordum ülke sıralamasına da.
Down.
Bu sefer dedim bir kere oynayayım. Abi shutdown geldi bizden.
Speed, precision, and strength.
Orada güzel bir satış gerçekleştirdiler.
Faster and faster.
Aman ha. Dikkatli oynayın.
Launch attack!
Şurada bekleyelim. O link kesin buraya gelecek.
Turret has been destroyed. Launch attack!
One strike, one skill.
Adam topukladı, yeteneği varmış. Açalım.
Attack the turtle!
Gireceğiz. Ama gerçi girmeye gerek yok. Dakika 8 olsun, bırakın Lord'u alalım.
The rhythm.
Bana kalırsa öylesi daha mantıklı şu an için. Çünkü bayağı bir öndeyiz yani. Ağır. Neyse alıyor muyuz? Hadi alalım. <laughs> Boşuna konuştum.
One strike, one skill.
<laughs> Sanki sen onu aldın bence.
An ally has slain the turtle. You destroyed a turret. Enemy has been slain. Launch attack! Enemy has been...
Ana ne güzel çalıyor onunla dayı.
Enemy double kill.
Aa güzel çaldılar he arkadaşlar. Adamlar eski çalıcılardan çıktı Rıza Baba.
Speed, precision, and strength.
Ult is ready.
Tamam, Link mavisine gitti. Ben de redini emçükledim. Oh, mavide de öldü. Şimdi Popol'de doğa var mı? Doğa rüzgarı yok.
To be or not to be.
Burada bekleyelim bakalım gelen biri olur mu diye.
Enemy unstoppable.
Bizden kim sur veriyor ya?
Ally initiate retreat.
Arkadaşlar niye yerli yersiz sur veriyorsunuz ya?
Keep up the rhythm.
Güzel, kalkanı duruyormuş, devam. Gel Popol'e.
Request backup.
To be or not to be.
Request backup.
Çok güzel, çok güzel. Abicim bak bu oyunu oynuyorsunuz ha.
Precision and strength.
Ben size söyleyeyim, şakanız yok sizin. Şu an 7.5K'dayım. Büyücüler hariç beni kimse tekleyemez. Bir hasarı vurursa bana vale vuracak hasarı.
Attack!
One strike, one skill.
Onda da safım var. Umarım kaçabilirim yani.
Our turret has been destroyed. Ult is not ready. Attack the Lord.
Faster and faster.
Bekle, Lord'u alırız. Acele yok. Acele yok. Sakin. Bu işler hep sakin olmakla başlar arkadaşlar.
Keep up the rhythm.
Gidelim Lord'a.
Güzel girdin. Bravo Gusion. Toplan.
Speed, precision, and strength.
Bu ne şimdi ya? Okey. Gereksiz.
Patience, my friend.
Gereksiz yani. Aşırı gereksiz.
One strike, one skill.
Gel abi buraya.
Keep up the rhythm.
Of of. Baksana abi. Şu şeyin vurduğu hasara. Vale'nin dedim ama Vale hariç hiç kimse tekleyemez beni. Sıkıntı ya, gerçekten sıkıntı. Adama 8 kill vermişler. Ne ara verdiniz oğlum? Niye satıyorsunuz ya? O yukarıda satmasalarla orada dönseler zaten oyunu alacağız yani. Gidip gidip çok ölüyorlar. İnanılmaz fazla ölüyorlar. Yani ben o kadar kule verdik şimdi. Yani gerek var mıydı? Yoktu abi. Ulan safım da yok.
Or not to be.
Neyse kuleleri savunalım bari.
Speed, precision, and strength.
Hayır, yeneceğimiz maçı vereceğiz şimdi sattıkları yüzünden. Olan o olacak yani.
Keep up the rhythm. Faster and
Mid gidiyor arkadaşlar. Mid'e bakalım. Mid'e bakalım. Mid'e bakalım. Mid gidey. Mid gidey. Gidey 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 gidey. Yas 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 gidey. Git şu popola. Git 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 git.
To be or not to be.
Kaçıyor, koş. Lan nereye ittireceğimizi şaşırdık ya.
One strike, one skill.
Has been slain. Request
İyi kaçsın, tamam kaçsın. Bırak kaçsın. Onu sonra bir arada veririz, gel.
To be or not to be.
Şimdi Guinevere'e dikkat edelim. Bir çalının içerisinde tutabilir bizlere. Abi Lord Lord bak, ataktı Lord, sakın satmayın.
Faster and faster.
Ah be, Gusi'yi çekti de. Ha Link, hadi Lord.
One strike, one skill.
Bak Linkleri de öldü abi. Ama Vale geliyor arkadaşlar. Vale'den alamayabiliriz ya. Vale bire sıkıntı yaratabilir.
Speed, precision, and strength.
Çok güzel.
Keep up the rhythm. To be or not to be.
You have slain an enemy.
Tamam geri. Gel gel mavi al, gel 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 gel.
Faster and faster.
Your team destroyed a turret.
Şurayı ittirelim bir daha. İkinci minyon farmı geliyor.
Keep up the rhythm.
Yavrum ittir yukarıyı diyecektim. Toplandılar. Midi saldılar bu sefer de.
Speed, precision, and strength.
Aynen Vale.
One strike, one skill.
Selena'yı bekleyelim bakalım.
Keep up the rhythm.
Oğlum oraya niye öyle daldınız lan? Güzel kalkanı varmış. Dal abi.
To be or not to be. Faster and faster.
Ally has been slain. Initiate retreat.
Is not ready. Initiate retreat.
Güzel. Abi şu valeye birinin de alması lazım. Korkuyorum. Aha.
Attack the Lord.
Çık çık çık, geri çekil.
Initiate retreat.
Alamayız orayı.
Speed, precision, and strength.
Şimdi abi ölümsüzlüğü çıktık. Alacağımız maça bak ne hale geldi ya. Vale fokus abi, vale fokus.
Strike, one skill.
Valeyi çıkartın yeter ya.
Faster and faster.
Has been slain. Initiate retreat.
Abi geri çekilin, satmayın.
Initiate retreat.
Ya. Lord öncesi yapılan harekete bir bak ya.
Battle spell in cooldown. Attack the Lord.
Gördünüz değil mi Lord öncesi yapılan hareket?
Attack the Lord.
Acele etme.
Wait.
Ya vurma şu Lord'a be kardeşim ya.
One strike, one skill. Speed, precision, strength.
Güzel. Güzel güzel. Bence 10 numara oynadık orayı.
Launch attack.
Ölümsüzlüğü gitti abi adamın.
Keep up the rhythm.
Araba geliyor abi. Arabayı peşleyin. Bu ne vuruyor lan? Araba.
To be or not to be.
Initiate retreat. Enemy has been slain. Ally has been slain.
Nasıl çıkacağımı şaşırdım ya.
Slain. Enemy has been slain. Enemy has been slain. Launch attack.
Güzel. Saldır abi.
Faster and faster.
Your team destroyed a turret. The Lord.
Speed, precision, and strength.
Abi en önemli iki unsur zaten ölü.
Ally has slain Lord.
Link ve Popol. Lord için. Güzel aldık orayı da. Araba garip garip girme kankam. Bak arkada kalıyoruz sonra. Vale'nin bir stun'ına oturuyorum. Olaylar değişiyor. Az sabır.
To be or not to be.
Açma abi midin önünü. Bekle. Biraz sabret.
Launch attack.
One strike, one skill.
Initiate retreat.
Tövbe ya Rabbim.
Killing spree. An ally has been slain. Enemy has been slain.
Ya yaptığınız iş mi arkadaşlar ya? Valla şu an kuleye kilitlenmiş bir durumdayım.
Rhythm.
Kuleye vuruyorum. Güzel.
Ally has been slain.
Abi oyunun güzel başladı. Oyunun sonlarına doğru
Victory!
oyun koptu ya. Ne yapacağımızı şaşırdık. Neyse ki güzel bir maçtı yani. Araba bir iki kere satmasına rağmen iyi oynadılar. Herkes iyi oynadı diyelim. Kule hasarım çok güzel. Takım savaş oranım %40'ta kalmış. Fazla giremedim. Çünkü Vale Male öper abi bizi. Bizi dogatlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.